Allah Azze ve Celle yalandan ve iftiradan hepimizi korusun. Hazreti Peygamber'in başına gelmiş bu acı iftira olayı. Düşünebiliyor musunuz? Resulullah'ı elli gün inim inim inletmiş. Ayşe anamızın gözleri davul gibi şişmiş, böyle koca koca yumruk gibi. Ağlamaktan Ayşe anamızın başı gözü ağrıyor, şişmiş gözleri. Annemizin gözü kan çanağı. Onun için iki kadına dikkat edin, sakın laf söylemeyin. Hazreti Meryem anamızın namuslu olduğuna Allah kefil olmuştur. Hazreti Ayşe'nin namusuna Allah kefil olmuştur. Hazreti Ayşe'ye dil uzatan namusuyla ilgili bu ifki olayında, Ayşe annemize bu iftira olayında dil uzatan, şüphe sözü ağzına alan kafir olur. Bütün ibadetleriyle cehennemin dibine gider. Ayşe'ye laf söyleyen kafir olur, cehenneme gider. Çünkü onun namusuna Allah kefil olmuş. Ve Hazreti Meryem'in namusuna Allah kefil olmuş. Bu iki annemiz bizim imtihanımızdır. Allah namusumuzu, imanımızı, dilimizi Rabbim korusun. Hazreti Musa'nın başına gelen ilginç hadise, Musa peygambere iftira atan kumpasçı Karun'un başına gelenler. Kısa bir aranın ardından iftira konulu sohbetimize devam edeceğiz inşallah. Dilin afetlerinden ahirette hesabı çok zor bir günah olan, büyük günahlardan olan iftirayı konuşuyoruz. Yine Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, beş günahın kefareti yoktur. Beş günah. Yani buna bir kefaret ödenmiyor. Ne o? Şirk. Şirkin kefareti yoktur. Allah'a şirk koşmak. Kasten adam öldürmek. Bir Müslümanı kasten öldürmek. Başka? Bühtan ve iftira. Üç. Bühtan. Bir insanla ilgili kötü bir imaj, kötü bir izlenim, kötü bir iz bırakmak ve ona yalan iftirada bulunmak. Namusuna, ahlakına, haklı olduğu bir konuda yalan bilgi vererek onu haksız çıkarmak. Bu iftira Allah katında ben şu iftirayı yaptım, şöyle yapayım da kurtulayım yok. Mesela Ramazan'da kardeşlerim oruç yeseniz kefareti var. Yarın şuraya gideceğim deyip gidemeseniz kefareti var.
Ama iftiranın bir kefareti yok. Kefaretle kurtulamıyorsunuz yani. Bütün malınızı kefaret olarak verseniz, iftira attığınız insan sizin hakkınızda hakkını helal etmedikçe kurtaramıyorsunuz. Başka? Dört, bir Müslüman vatanını, dinini, namusunu, imanını korumak için savaşta, cephede düşmanla çarpışırken kaçıp İslam ordusuna, Müslüman memleketine, halkına ihanet edip cepheden kaçan bu günah büyük bir günahtır ve bunun kefareti yoktur. Savaştan kaçmak. Başka? Yalan yere yemin etmenin kefareti yoktur. Hatalı yeminin kefareti var. Yarın şuraya geleceğim arkadaş dedin, gitmedin. Bu yalan yere yemin değildir. Yarın çünkü senin elinde değil. Yarın Allah'ın elinde. Daha önemli bir işin çıktı, gidemedin. İşte bunun için kefaret var ama bile bile bile. Bu mahkemede olabilir, aile içinde olabilir, dükkanda mal alışverişinde olabilir. Vallahi billahi bunu şu fiyata satın aldım diye yemin etmek. Geçenlerde biri söyledi, gülsem mi ağlasam mı şaşırdım. Bu arkadaşımız galericilik yapıyor, araba alıp satıyor. Dedi ki hocam dedi, şöyle bir şeyin dinimizde yeri nedir dedi. Arabanın koltuğunun altına iki ekmek koyuyormuş. Satarken diyormuş ki bu arabada vallahi ekmek var diyormuş. Yani kar edersin manasına. Ya şeytan böyle insanları görse der ki ya Rabbi tamam beni yarattın. Kabul. Şu adam beni geçti ya Rabbi der. Şeytanlıkta beni geçti der. Ya böyle yemin edilir mi hiç? Müslümanlar yalan yere yemin etmenin kefareti yoktur. E, yalan değil ki diyor. Doğru diyor, ekmeği altına koydum diyor. Hayır. Bizi aldatan bizden değildir diyor Resulullah Aleyhisselam. Sevgili Peygamberimiz, bizi aldatan bizden değildir. Sen bu arabanın koltuğunun altına iki tane ekmek koydun mu diyorsun, yoksa bu <laughs> arabada ekmek var diye yemin ediyor. Kardeşlerim, yalan yere yeminin kefareti yoktur.